Gül gördüğümüzde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aklımıza gelir dostlarım. Çünkü gülün kokusu, gülün rengi, gülün duruşu hep bize gözümüzün nuru, başımızın tacı Peygamberimizi hatırlatır. Sorsak bütün herkese Peygamberimizi sevdiğini söyler aleyhisselam. Öyleyse Peygamberi sevmenin ne kadar önemli olduğunu ve Muhammedi ahlakı giymenin, Peygamberimiz gibi yaşamanın aleyhisselam ne kadar önemli olduğunu bize bu gülde hatırlatıyor. Neden? Çünkü Allah Resulü aleyhisselatü vesselam ahlakı Kur'an'dı, yürüyen Kur'an'dı demişti Hatice validemiz. Bizim de aklımızda, duygularımızda, düşüncelerimizde ne kadar ayet varsa ve o ayetle ne kadar inşa olabiliyorsak işte Peygamberimize layık bir ümmet olabilme çabasındayızdır dostlarım. Rabbim bizi Muhammedi ahlak ile ahlaklandırsın ve selam.